Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you.
Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir, umarım her şey yolundadır. Değilse bile bu açılımdan sonra aklınızda bir takım soru işaretleri varsa onlar giderilir diye düşünüyorum. Evet, 3 farklı deste oluşturacağım. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayın. Bireysel bir açılım değildir. O yüzden her sorunuza cevap vermeyebilir. Ama tamamen uyumlandıysanız da tamamen uyumlandım şeklinde bir mesaj yazarsanız çok sevinirim. Evet. Şimdi asıl konumuza gelelim tabii ki. Ayrı olabilirsiniz. Bir barışık, bir küs olabilirsiniz. Şu anda hala ilişkiniz sürüyor olabilir. Ve bu ilişkiyle ilgili kafanızda bir takım soru işaretleri olabilir. Evet, konumuza gelelim açıklamalardan sonra. Bu ilişki evliliğe gider mi? Evlilik var mı? Evet. Hemen başlayalım kartlarımızı seçmeye. Bizim için evlilik var mı? Yani şu anda ayrı bile olsanız, eğer umudunuzu kesmediyseniz bizim için evlilik var mı? Bizim için evlilik var mı? Bizim için evlilik var mı? Evet. Destelerimizi oluşturduk. 1, 2 ve 3. Birer tane de obje koymak istiyorum. Şöyle siyah bir kurdelemiz var. Şöyle krem rengi bir kurdelemiz var. Ve şöyle bir mor kurdelemiz var. Bir tanesini seçin arkadaşlar. Kamerayı da şöyle birazcık sileyim ben. Evet. <laughs> Bir seçim yapın. Evet. Seçtiğinizi varsayıyorum ve ben krem rengi kurdeleden başlamak istiyorum. Hemen şunları şöyle kaldıralım. Bakalım bize neler söyleyecek. Evet arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyebilirim ki bu kişi kesinlikle evlilikten korkuyor. Ödü patlıyor. Çünkü çok egolu bir kişi. Egoma bir zarar gelirse, ya ben boyunduruk altına girersem, ya ben bu ilişkide pasif duruma düşersem, acayip korkusu var. Ve başka bir korkusu daha var. Bu kişi hayal kırıklığına uğramaktan korkuyor. Evet arkadaşlar. Evet. Evet, aşık mı? Aşık ama bu ilişkinin evliliğe doğru yönlendirilmesinde bir kafasında ikilemi var. Ve evlilikle ilgili süreci öngöremiyor. Yani bilemiyor. Neler olabileceğini tahmin edemiyor. Ben diyor egolu bir insanım diyor. Bu ilişkiyi sürdürebilir miyim? Benim dediklerim olması lazım her zaman diyor. Ya benim dediklerim olmazsa diyor. İşte o zaman hayal kırıklığına uğrarım diyor. İşte bu ilişkiyi evliliğe taşırsam ya kötü bir sorun. Negatif, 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 negatif düşünüyor. Ama evlilikle ilgili büyük korkuları var bu kişinin. İstiyor aslında. İstemiyor değil. Ama dediğim gibi evlilikten çok korkuyor bu kişi.
Tutkuları var. Seviyor, aşık ama çok fazla ikilem yaşıyor. Peki geleceğinize bakalım bir. Bizim için evlilik var mı? Evet. Şimdi bu kişi bir kariyer planlaması yapmış kendine. Bununla ilgili hayalleri var. Ve bir takım şeyleri arzu ediyor, istiyor. Kariyerle ilgili bunları bir gerçekleştirmek istiyor. Önceliği bu. Önceliği bu. Ve sonra artık bir takım ikilemlerinden kurtulmuş olacak ve iyi kötüyü ayırt etmeye başlamış olacak. Ve bu kişi korkularını bir nebze de olsa atabilecek. Hatta öyle ki hiç aklına gelmeyen bir takım çözüm önerileri aklına gelecek ve bunları uygulamaya koyacak. Çok tutkulu bu kişi ve sizin de onu çok sevdiğinizin de farkında. Evet, bu ilişki evliliğe gidecek arkadaşlar. Ama sizi uzunca bir süreç bekliyor. Öyle kısa vasa değil yani. Bu kişinin önce kariyer hayatını bir düzenlemesi lazım. Sonra kafasındaki ikilemleri tamamen ortadan kaldırması, önünü görmesi lazım. Ondan sonra da zaten kendiliğinden kendi kendine bu teklifi yapacak size. Evet. Hayallerinizin uygulanabilir bir plana ihtiyacı var. Ne demiştim biraz evvel? Evet. Kesinlikle bu kişi sizinle evlenecek. Lakin dediğim gibi öncelikle bu korkularını atması ve bir plan yapması, evlilikle ilgili kariyer hayatını düzenlemesi, bunlar şart. Evet. Krem rengi kurdelemizin açılımı bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi gelelim siyah kurdelemize. Siyah kurdelemiz bize neler söyleyecek bakalım.
Evet. Şimdi öncelikle bu kişi çok etkin ve insanları gerçekten böyle tatlı diliyle, güler yüzüyle çok güzel etkileyebilen bir insan. Ama bu özelliklerini nedense hep böyle <clears throat> manipülasyon üzerine ve hatta kötü niyetli bir şekilde kullanan bir insan. Lakin gerçekten size güzel bir teklifle gelecek. Ha bu evlilik olmayabilir ama evliliğe bir adım daha yaklaşan bir teklif olabilir. Bu sizi tatmin edecek. Tatmin edecek ve bu kişi bu olaydan sonra büyük bir değişim yaşayacak. Böyle keskin kararlar alan bir insansa, çabuk öfkelenen bir insansa bu tekliften ve sizi mutlu ettikten sonra gerçekten kendi içinde büyük bir değişim yaşayacak. Ve sizin için daha fazla şey yapmaya odaklanacak. Ve bir takım şeyleri <clears throat> aile çevresinde olsun, iş çevresinde olsun, arkadaş çevresinde olsun bir takım şeyleri ayıklayacak ve bir takım şeyleri toparlamaya çalışacak. Ne bileyim, eski görüştüğü arkadaşlarla görüşmeyecek. Belki yeni arkadaşlıklar kuracaksınız. Eski işiyle ilgili bir takım değişiklikler olabilir. Yer değiştirebilir, iş değiştirebilir. Ya da kariyer planlamasında sizi ön plana alarak bir takım şeyleri toparlamaya çalışacak. Yani gerçekten bir değişim yaşayacak bu teklifinden ve sizin bunu kabul etmenizin akabinde. Peki bakalım. Bakalım. Bizim için evlilik var mı? Evet, sizi güzel bir teklifle ikna ediyor. İkna ediyor değil de tatmin ediyor diyeyim. Bizim için evlilik var mı?
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle. <laughs> Bir müddet daha öyle devam edeceksiniz. Onun verdiğiyle yetinmek zorunda kalacaksınız bir müddet sonra. Bir müddet kadar. Fakat sonra içinize böyle bir ejderha mı girecek, bir şeytan mı girecek, bir şey olacak. Ve bir anda böyle silahları kuşanacaksınız. Bir anda bir kafa tutacaksınız. Ve artık bu işler böyle gitmez. Ya hero ya mero diyeceksiniz. Ve aklınızdaki kişi, karşınızdaki kişi, sevdiğiniz kişi bu sizin tavrınıza karşı ya da tehdidinize karşı ya da blöfünüze karşı gerçekten bir takım korkuları ayyuka çıkacak. Ve kesinlikle sizinle evlenecek, sizi kaybetmek istemeyecek, onu söyleyeyim. Ama zaten bunu kendisi de istiyor, merak etmeyin. Hani sizin o sert çıkışınız herhangi bir etki etmeyebilir ama belki biraz hızlandırabilir olayları. Ama sonuçta sizin için çok güzel bir yuva, çok güzel bir evlilik görüyorum arkadaşlar. Peki bakalım İlişkinizle ilgili nasıl bir kart gelecek? Şöyle çektik. Evet. Zor bir döngü sona ermek üzere. İçinizi ferah tutun. Artık zorlu bir süreç geride kalmak üzere. Dediğim gibi bu aşamalardan geçeceksiniz. Ama sonunda kılıçları kuşanacaksınız ve resti çekeceksiniz. Ondan sonra aklınızdaki, karşınızdaki kişi size bu teklifi edecek arkadaşlar. Evet. Siyah kurdelemizin açılımı da bu şekildeydi. Şimdi gelelim mor kurdelemize. Bakalım bize neler söyleyecek mor kurdelemiz. Bu arada hep öksürüyorum.
Bu kişi biraz ters bir kişi. Yani bir şey söylüyorsunuz, hep tersinden algılıyor. Ne söyleyeceğinize de böyle karar veremiyorsunuz bir anda. Hani çok hızlı bir şey söyleyemiyorsunuz. Bir şey söylemeden evvel uzun uzun düşünmeniz gerekiyor. Bunu yanlış anlamasın, şunu yanlış anlamasın şeklinde. Evet. Bir anda böyle köpürüyor, bir anda her şeyi yıkıyor, atıyor, bilmem ne falan. Böyle. Evet. Bu kişi sizden yaşça küçük olabilir. Ya da tam olarak olgunlaşmamış olabilir ama bu kişi tutkularının peşinden gidip bir takım şeyleri yakıp yıkacak. Sırf size kavuşabilmek için. Bu kişi size aşık. Aşık ve onun hayatındaki çok değer verdiği insanlardan bir tanesisiniz. Hatta ilk başta siz varsınız diyebilirim. Ne annesi ne babası. İlk başta siz. Bu kişi size aşık. Bu kişi tutkularının peşinden gidecek. Yani sizin peşinizden gelecek. Ve bununla ilgili bir takım fırsatlar kolluyor. Çok dediğim gibi çok çabuk parlayan, çok çabuk bir şeyleri yıkıp yakan, çok çabuk kararlar veren böyle bir yapısı var. Ve aşık ve aşık. Ve sizin için adalet tecelli edecek, istediğiniz yönde bir takım girişimler olacak. Ama şu anda bir planlama, düşünme evresinde ve bunu tamamladığı zaman zaten kendiliğinden her şey gelişecek. Ama yine de biz bir bakalım. Bizim için evlilik var mı?
Evet arkadaşlar. Şimdi siz bir karar alacaksınız. Evlenme kararı alacaksınız. Evlenmek isteyeceksiniz. Bu gene bir dediğim gibi aslında istiyor, arzu ediyor ama çevresinde bir takım etkenler var. Bu etkenler yüzünden bir şey yapamıyor. <clears throat> Bunlarla ilgili fırsat bekliyor. Hatta bu etkenler yüzünden, çevresindeki bu etkenler yüzünden gerçekten büyük acılar da çekmiş. Hatta çekmek de şu anda çekme yönünde de bir devamlılığı var sanki. Hala çekiyor gibi. Bunlarla savaşıyor, çevresiyle savaşıyor. Yani sizin dışınızda neredeyse her şeyle savaşıyor. Evet, aşık mı? Aşık. Ama yani sadece onun verdiği kadarıyla yetinmenizi istiyor. Fakat siz buna boyun eğecek bir insan değilsiniz. Çünkü sizin bir karakteriniz var, sizin bir kendinize has duruşunuz var. Sizin bir yaşam standardınız, sizin bir yaşam stiliniz var. Dolayısıyla da siz bu şekilde yaşamı kabul etmeyeceksiniz, etmiyorsunuz, etmeyeceksiniz. Dolayısıyla bu kişiliği bırakacaksınız siz. Siz bırakacaksınız, o değil. O evet istiyor bir şeyler yapmayı ama yapamıyor, yapamıyor. Çevresiyle o kadar meşgul ki, yani meşgul derken evet sizinle de meşgul ama çevresinde o kadar çok problem var ki, o kadar çok negatif etken var ki sizinle bu adımı atamayacak kadar kötü durumda şu anda. Yani evet istiyor, evet arzu ediyor, evet aşık, aşık. Ama yani verebilecekleri sınırlı. Yani ne yaparsa yapsın verebilecekleri sınırlı. Yani bunu altına özellikle çizmek istiyorum. Çünkü yani evet istiyor. Keşke imkanı olsa, keşke yapsa. Bunu kendisi de söylüyor. Ama gerçekten imkanı yok. Yani size belli bir standardı sağlayabilme imkanı yok.
Anca onun verdiği kadarla yetinebilirsiniz. O istiyor, istiyor ama veremiyor yani. Ne yapsın yani? Veremiyor. Kötü niyet yok. Kötü niyet yok, iyi niyet var. Ama siz bu tarzda bir hayatı tercih etmiyorsunuz. İlla evlilik diyorsunuz ve bir anda ipleri koparıyorsunuz ve onu tek başına bırakıyorsunuz. Buradan da bir kart seçelim. Bir kart, bir kart dedik. Bir kart. <laughs> Bütün kartlar gelmek istedi nedense. Evet, bir takım hayalleriniz var. İstediğiniz, arzu ettiğiniz bir takım şeyler var. Bunları çok arzuluyorsunuz. Eğer bunlara gerçekten inanırsanız bunlar gerçekten olacaktır. Burada ne çıkarsa çıksın, siz enerjilerinizle olayları yönlendirebilirsiniz. Ve böyle de yapın diyor size kartımız. Evet. Evet arkadaşlar, açılımlarımız bu şekildeydi. Uyumlanan arkadaşlarımız lütfen uyumlandım şeklinde bir şey yazarsa ben gerçekten çok memnun olacağım. Çok da bir şey istemiyorum herhalde sizden, değil mi? <laughs> Arada böyle şeyler yapıyorum. Arada istiyorum. Hani 3 ayda, 4 ayda, 5 ayda bir. Evet. Mor kurdelemizin açılımı da bu şekildeydi. Umarım gönlünüzce olur. Ben bütün açılımların hep güzel çıkmasını istiyorum ama kartlar ne diyorsa onu aktarmak zorundayım. Evet. Her şey güzel gönlünüzce olsun diyorum. İstediğinizden, arzu ettiğinizden de daha daha güzel olsun diyorum. Ve bugünlük benden bu kadar diyorum. Hoşça kalın.